Biliyorsunuz iki e, konut kampanyası düzenlendi. Bir tanesi e, özellikle TOKİ'nin düzenlemiş olduğu hakikaten e, yüzyılın kampanyasıydı. Müthiş bir kampanyaydı. Bu kampanya sayesinde Sayın Cumhurbaşkanımız e, ve e, Çevre Şehircilik e, Bakanlığımızın, İklim Bakanlığımızın hazırlamış olduğu bu kampanyayla e, özellikle de asgari düzeyde konuta ulaşımda zorluk çekenlere tam bir büyük bir kapı aralamış oldu. Şimdi ikinci kampanyayı biz gene Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte uzun süren çalışmalardan sonra ve paydaşlarımızla da mutlak surette tartışarak bir sonuca getirip ilan ettik. Ee, ilan ettiğimizde de e, şartları oldukça ayrıntılı şekilde şartları da izah ederek e, bunları e, ortaya koyduk. Amacımız şu. Şimdi e, biz zaman zaman bu tür kampanyaları yapıyoruz ve açıkçası bu kampanyayı yapmadan önce ben konut üreticileriyle de bir toplantı yaptım bizzat kendim. Toplantıda söyledikleri tek şey vardı. sıfır altmış dokuz doksan dokuz yetmiş dokuz nedirse oranlarla ilgili. Hayır dedik. Biz öyle bir şey yapalım ki bunu sadece bir e, faiz kampanyasına dönüştürmeyelim. Bu aynı zamanda bir finansal, e, gayrimenkuldeki finansal e, bir mimari olsun. Bununla ilgili bir yol haritamızı çizelim ve bunu sadece ve sadece günün koşulları doğrultusunda güncelleme yapacak hale dönüşsün. Özellikle de e, orta gelir seviyesindeki vatandaşlarımız konuta ulaşırken bunun hem kalıcı olduğunu bilsin, üreticilerimiz de önlerini görsünler, daha uzun vadeli bir plan yapabilsinler. Aynı zamanda da mortgage'ın e, bir e, uygulamasını da Türkiye'de gerçekleştirmiş olalım. Onun için de bir defa on yıllık beklentileri biz on beş yılı e, söyleyerek çıkardık. on beş yıl. İki, e, özellikle de e, orta gelir seviyesindeki vatandaşlarımızın konut fiyatlarında da yükselme oldu. Orada bir aşikar. E, e, konutlara ulaşmasında karşı karşıya kaldığı problemlerin giderilmesinde ve özellikle de ilk yıllardaki taksitlerin ödenmesi noktasında çok büyük kolaylıklar getirdik. Ve uyguladığımız faiz oranlarını da en asgari seviyeye indirdik. Ee, özellikle de sıfır altmış dokuzu en düşük konutlara uygularken sıfır yetmiş dokuzu belli bir oranda, sıfır doksan dokuzu da çok daha e, yukarıdaki rakamlara getirdik ki vatandaş ihtiyacı olan konutu karşılasın. Şimdi biz daha önceki konut kampanyalarında başlattığımızda ilk iş konut fiyatları yükseldi. İkincisi de konuta ihtiyacı olmayanlar gittiler, bu konutları sahiplendiler. Üçüncüsü, bu konutu almak isteyenler paraları aldılar ya da satanlar paralarını üretimden ziyade götürüp dövize bağladılar, altına bağladılar vesaire. Şimdi hayır, buna izin vermeyeceğiz.
Şimdi bunlar olmayacak mı Sayın Bakanım? Yani konut fiyatları bir yükselmeyecek.
Konut fiyatlarının yükselmemesi için daha önce yaşamış olduğumuz e, konut fiyatlarındaki artıştığı, kimlerin yaptığını, niçin yaptığını, nasıl yaptığını risk analiz merkezimiz tarafından radarla takip altına almış olduğumuz için internet sitelerinden emlakçılara kadar her türlü fiyatlama şu anda elimizde. Dolayısıyla da biz fiyatı açıkladık. Aynı akşam fiyat artışına gidenlerin tamamı bizim kontrolümüzde. Bunu görebiliyoruz. Bunu yapmayın diyoruz. Niye? Çünkü bizim amacımız konuta gerçekten ihtiyacı olan vatandaşların bu konutu alabilmeleri. Onun için de bu tedbirimizi aldık. İki, buraya doğru giderişi biraz zorlaştırdık. Yani gerçekten ihtiyacı olanlar alabilsin diye. E, onun için de bol bol şartlar okuyoruz. Buraya da getirdim. E, çünkü ayrıntılar biraz ayrıntılı yaptık. Konuta ulaşabilen bu konutu aldığında gerçekten ihtiyacı sahibi olan almış olsun.
Yani barınma sorununu çözmek için alsın, yatırım aracı olarak görmesin.
Yapılan bir şey bu. Hayır. Bunu yapmıyoruz kesinlikle. Yatırım amacı olarak yapmasın. Onun için de bakın ne yaptık? İlk üç yıl sanki gerçekten kendisi kirada oturuyormuş gibi bir e, fiyat belirledik. Ödediği şu anda kirada oturuyor. Ev özlemi var. Konutu satın almak istiyor. Aynı kira ödüyor. Bir dakika diyoruz. Sen o kirayı gel bankaya öde. Birinci yılda şu kadar ödeyeceksin. İkinci yılda şu kadar ödeyeceksin. Üçüncü yılda şu kadar ödeyeceksin. Yani Hazine Bakanlığı olarak biz senin faizinin büyük bir kısmını da üstlenmiş olacağız. Sen üç yıl boyunca şöyle bir eve yerleş. Ondan sonra sen ödediğin bu kiranın üzerine belli bir miktar koyarak sen aylık ödemelerini yapıp on beş yıl içerisinde konutun sahibi olacaksın. beş yılda satmayacaksın. O, onu da koyduk. Ve belli bir gelirin olacak. Bölgelere ayırdık. Birinci, ikinci, üçüncü bölge. Bunları da yap dedik. Şimdi buradaki amacımız konut sahibi olmaksa ikinci bir amacımız var. O da konut üretimine teşvik etmek. Ve konut üretimini teşvik ederken de sadece proje sahiplerine değil, proje üreticilerine değil. Biz e, mahalle arasındaki bir müteahhidi de projeci olarak kabul ediyoruz. Ve ona diyoruz ki sen mahalle arasında, çünkü ülkedeki konut üretiminin büyük bir kısmını mahalle arasındaki müteahhitler gerçekleştiriyor. Dolayısıyla da bizim mahalle arasındaki müteahhitlerimizi desteklememiz lazım. Onunla ilgili de K G F paketi açıkladık ayrıca. Yani üreticiye diyoruz ki arsan var, paran yok, al sana şu parayı, e, konutu e, inşa et ve Türkiye'nin konut ihtiyacını karşıla.
Gene aynı şekilde, aynı şartlarda çok rahat bir şekilde paraya ulaşabileceğim, finansa ulaşabileceğim bir yapıyı da kurmuş olduk. Şimdi bu ne demek? E, onun için biz buna konut kampanyası demiyoruz. Arkadaşlarımıza da söyledik. Bu bir konut kampanyası değildir. Bu bir gayrimenkul finans mimarisidir. Ve Türkiye'de hem üretimin artırılması hem de ev özlemi çekenlerin evlerine kavuşacağı bir süreçtir.
Yahya Bey buyurun, sizden devam edelim.
Efendim bir de ikinci el konutlara yönelik bir kampanya yapılacağı açıklandı. Bununla ilgili netleşen detaylar var mı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi burada e, bizim e, konut ihtiyacı olanlar bizim için önemli olan. Ve konut ihtiyacını giderenlerin de aynı şekilde konut ihtiyacını giderirken üretimi de tetiklemesi lazım. Bu öncelikli amacımız. Yani bizim için önemli olan e, üretimin gerçekleştirilmesi. Arzda çünkü bir problem var şu anda. O arzın gerçekleştirilmesi. O ikinci elle ilgili e, biz e, ilk başladığımızda dedik ki e, ikinci ele vermeyelim. Niye? Önce ihtiyacı olanlar ihtiyaçlarını gidersinler ve üretim artsın. Şimdi bakıyoruz ki ikinci elle ilgili de bir talep var. Bu kampanyaların dışında bankalarımızla görüşerek tamamen bir e, özel hukuk çerçevesi içerisinde e, bu oranlardan faydalanmamak kaydıyla ikinci elde bir e, çalışma yapıyor arkadaşlarımız. Bununla ilgili e, son noktaya geldiğimizde bankalarımız özel hukuk çerçevesi içerisinde kendi belirledikleri faiz oranlarıyla e, ikinci el konut konusunda girebilirler.
Her kampanyada bunu fırsata çeviren bir kesim de var fiyatları yükseltmek için. Siz bunu yakından izleyeceğinizi, bir radar sistemi kurduğunuzu söylediniz ama halihazırda şimdiden fiyat artışlarının olduğuna dair iddialar var. Artı kira seviyelerinden çok ciddi yakınmalar var. Vatandaşın bu konudaki mağduriyetini gidermek için ne gibi adımlar planlıyorsunuz?
Şimdi geçen yıl biliyorsunuz olağanüstü bir dönemdi. Olağanüstü dönemlerde olağanüstü şartları e, uygulamak her kamu otoritesinin yapması gereken iştir. E, olağanüstü dönemlerdeki olağanüstü şartları e, la ilgili aldığınız kararları olağan dönemlerde yapmayacaksınız bir kere. Dolayısıyla da geçen yıl e, biliyorsunuz e, kiracılarımızı rahatlatmak için konutlarda yüzde yirmi beşlik bir e, sınır getirmiştik. Bu Temmuz ayında bitiyor. Ondan sonra serbest piyasa çerçevesi içerisinde e, konut e, sahipleriyle kiracılar kendi aralarında anlaşacaklardır. Bu geçici bir süreçti ve bir yıllık bir süreçti. E, ama burada e, konut fiyatlarındaki yükseklikten şikayetçi bulunan vatandaşlarımızın biz kira veriyormuş gibi ev sahibi olmasını sağlayan tedbirler alıyoruz zaten. Yani birincisi biliyorsunuz TOKİ'nin açıkladığı kampanyaydı, Çevre Şehircilik İklim Bakanlığımızın. İkincisi de bizim açıkladığımız. E, buna ek olarak e, aynı zamanda e, bankaların konut kullanımında e, ortaya koymuş oldukları sert duruşu gene serbest piyasa, piyasa koşulları içerisinde e, Bu kampanyalar dışında konut edinimini e, sağlayacak imkanları gevşeteceğiz. Bunu da sağlamış olacağız. E, ve önümüzdeki süreçte bu e, konut sahiplikleri sahipliği biraz daha kolaylaşmış olacak. Ha şimdi burada e, şunu net olmamız lazım. E, her e, attığınız adımda mutlak surette birileri bu işten günün kısa e, karı diye hesap eder ve açık kapılarından faydalanmak ister. Şimdi e, biz şu anda konut edinimindeki son açıkladığımız kampanyayla çok ayrıntılı şartlar koyduk. Niye? Çünkü bir önceki, ondan önceki kampanyalarda gittikçe dozajı azalmak kaydıyla da olsa bu açık kapıdan faydalananların sayısı ilkinde mesela çok fazlaydı. Sonra aldığımız tedbirlerle biraz azaldı. İstismarları en aza indirmek gibi bir görevimiz var. Onun için de bu defa az önce ifade ettiğim gibi gerekli tedbirleri aldık ve bunların üzerine biz gideriz. Yani e, sıfırlanır, sıfırlanır mı? Elbette sıfırlanmaz. Ama en aza indirilmesi noktasında biz gereken tedbirleri alıyoruz. Şimdi burada şu ince çizgiyi kaçırmamak lazım. İstismarlar var diye ya da bu, bu işlerden günün kısa getirisi karı diye bakanlar var diye biz vatandaşımızın ihtiyacı olan konut vesaire gibi işlemlerde e, engelleyici bir pozisyonda olamayız. Böyle bir şeye ben bütün arkadaşlarımıza söylüyorum. İstismarlar her zaman vardır. Önemli olan sizin istismarı en aza indirmenizdir. Biz bu konuda e, gerekli tedbirlerimizi alıyoruz. Bazen çok sert de olabiliyor. Ayrıntılarda olduğu gibi. E, bizim özelliğimiz şu. Çok sertse gerçekten konut edinimi veya diğer işlemlerde olduğunda da eğer oraya ulaşımda bir zorluk varsa hemen yumuşatırız.
Bu kampanya için de geçerli.
Bu kampanya için de geçerli.
Açıklanan şartlar şu an biraz e, zorlayıcı. Bunların esnetilmesi söz konusu mu?
Şu şartla biz şimdi pazartesi günü on altısında başlatacağız diye ilan etmiştik. Pazartesi günü taleplere bakacağız. Ulaşıma bakacağız. Çünkü biz bunu bir e, sınır koymadık bu arada. Yani şu kadar konuta geldiğinde biz bunu durduracağız gibi bir şeyimiz yok. Hiçbir şekilde sınırımız yok. Ee, imkanımız da var. Yani kullandırdığımız kredilerdeki miktar tükenirse bunu arttırma imkanımız var. İyi bir imkanımız var. E, dolayısıyla da e, pazartesi gününden sonra gelecek olan taleplere göre biz gerekirse e, adımlar atılması ihtiyacı hasıl olursa yapacağız. Ama önce konuta giden paranın mutlak surette konut üretiminde kalması koşulumuz var. Bunu takip edeceğiz. Eğer bununla ilgili istismarlar e, birazcık yukarı doğru gidiyorsa demek ki fazla yumuşatmışız. Çok aşağı doğru gidiyorsa fazla katılaştırmışız. Şöyle bir e, iyi, en optimal dünya standartları noktasındaki noktalara getirdiğimizde biz yolumuza devam ederiz.
Sayın Bakanım, yani on altı Ocak'tan itibaren konut üreticisi firmaların yoğun kampanyalarıyla karşı karşıya kalacak mı toplumumuz? Bu kampanyalar on altı Ocak itibariyle yaygınlaşacak mı ve bu anlamda bir toplumun yoğun ilgisini bekliyor musunuz?
Bu aynı zamanda bir çağrıdır. Biz toplumun yoğun bir ilgisi olduğunu biliyoruz.
Firmaların da olacak mı?
Çünkü böyle bir ihtiyaç var. Vatandaş gereğini yapıyor. Kamu gereğini yaptı mı? Yaptı. Biz de gereğini yaptık. Yani çok ciddi bir maliyet yükleyerek ve çok uzun süren bir çalışma yaparak bunu ortaya koyduk mu? Koyduk. Şimdi bundan sonra konut üreticilerinin e, bu kampanyaya ciddi bir şekilde destek vermesi ve bu kampanyayı biz finansal mimari diyoruz ama madem ki bir konut kampanyasına dönüşmek istiyor, bu konuda da konut üreticilerin mutlak surette pazartesi gününden itibaren çok görünür bir şekilde e, kampanyalarını başlatmaları lazım. E, mesela ben e, özelde bir firma e, ben teşekkür ediyorum dedi. Satışlarım arttı, siparişleri alıyorum. Ekstradan da indirim yaptım dedi. Yani beklentilerimizin de ötesinde bu tür şeyler de var. Hem finansman ihtiyacını karşılamış oluyor hem de e, satışını gerçekleştirdiği için vatandaşları da mutlu. Bu bir çağrıdır. Pazartesi günü kamunun ve e, ortaya koymuş olduğu bu e, tavra mutlak surette siz de destek vereceksiniz. Ve bunu bir kampanyaya dönüştüreceksiniz.
Teşekkürler.
Göreceğiz.